Danıştay saldırısını gerçekleştiren Alparslan Arslan'ın Glock marka suikast silahı nasıl temin ettiği ortaya çıktı. Mahkemeye ulaşan bir ihbar mektubunda silahın Alparslan Arslan'a çay ocağı işleten Mahmut Güzel tarafından verildiği öne sürüldü. iki bin altı yılında gerçekleşen ve Danıştay ikinci Daire üyesi Mustafa Yücel Özbilgin'in ölümü ve dört kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan saldırıda ilginç bir iddia gündeme geldi. altı yıldır süren davada saldırgan Alparslan Aslan'ın silahı nereden aldığı cevap aranan sorulardan biriydi. Geçtiğimiz aylarda soruşturma kapsamında dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Bunlardan Kenan Özay adlı şahıs önemli itiraflarda bulundu. Mahkemeye bir ihbar mektubu ileten Özay, iki adet Glock marka silahın Beyazıt'ta çay ocağı işleten Mahmut Güzel adlı bir kişi tarafından Alparslan Aslan'a verildiğini iddia etti. Polis iddianın ardından Mahmut Güzel'i gözaltına aldı. Güzel çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.